Drop'u göremedik ama. <clears throat>
Burada bırakalım mı arabayı?
Olabilir de şu evlerde baya bir adam çıkabilir çünkü.
Enemies ahead!
Ama o drop'a giden takım olacak. on kişi kalmış. Bir tane sinek konuyor. Surat bak. Ölmedi gitti ya. Ama orada çok fena hedef olabiliriz.
Yana, yanaşsak alsak.
Bu haritada baya bir yılanlayan oldu ya artık. Eskisi gibi değil. Bunlar yok.
Sanhok'a döndürecekler bu haritayı da ya.
Buranın lootunu kısmasınlar. Bak burada var ya. Yemin ediyorum baya bir kitle kazanır. Arkamız. Drop'u boş verelim ustadım, gel.
Adam mı var?
Bence bot değil bunlar. Artık bot bot.
Araç geldi.
Araç geldi aynen. Tam drop'u alınca vuralım. Adam evin içinde. Kahverengi ev var ya, çatısına çıktı bak. Kontrol ediyor. Bırak, kimse yok sansın.
Drop'ta, drop'ta, drop'ta adam.
Birinin canı bir. Puşla ustadım. Puşla puşla puşla. Duvar arkası. Canı bir. Git basıyor. Lobide. Şu an lobide bu.
Şey sağa geldi, sağa geldi.
Marked a location.
Gördüm. Aynen. Ben onu bitireceğim ya. Oha oha. Gördüm. Hem sağ hem sol var. Ustadım. Eve girebilirsek çok iyi olur.
Bir düştü, bir düştü.
Diğerini de gördüm. Kayada.
Arkadaşına çıkacak mı?
Attım bir bomba. Uf, Kobe Bryant.
Öldü, süperdi ya.
Allah'ım ne bombaydı ya. Allah'ım. Allah'ım ne bombaydı. <laughs> Vallahi var ya.
Bu arada
On numara. Bugün ilk bom bombayla iki kişi öldürdüm ya.
efsaneydi ya.
Bak bak bunlar birisi üç seviye kaskı almış, birisi de üç seviye yeleği almış çakallar. Görüyor musun? Bak.
Groza, Groza aldım.
Ben kaskı aldım. Arkayı da lootlayalım. <laughs> Ama var ya adam efsane öldü ya. Bana performanslı laptop önerir misin? Abi on milyar param var mı? on bin lira. Varsa önerim. M yirmi dördü var bunun ustadım. Oha. Gördüm adamı.
Bir tane yedi.
İşaret.
Şeyin arkasında.
Enemies ahead!
Git basıyor. Arkadaşı da gördüm. Arkadaşına bir tane headshot vurdum. Bayılttım birini. Adım yardım. Tam bu kayanın arkasında.
Ben adamları hala görmedim.
Enemies ahead!
Taşın arkasında. Taşın arkası diyorum ya. Ee, neydi adı ya? Ağaç ağaç. Üçlasak iyi olur. Bir kişi düş düşmüş çünkü. Güzel. Çok güzel. Tamam da ben vurdum onu.
Bir kişi daha var.
Kişi solda aynen. Buraya çıkılıyor mu ya? Oraya denedim ben çıkamadım ya geçen. Bombam bitmiş benim ya.
Evet evet taş arkası, taş arkası.
İşaret atma şansım var mı ustadım? Bunun bombası var mı?
Bir saniye hemen atıyorum.
Marked a location.
Bombası.
Şurada, şurada taşın arkasında.
Hemen ustumu fulluyorum. Oha, şırıngaya bak. üç tane şırıngam varmış. Şurada bir tane yılan mı var? Sanki bana yılan var gibi geldi. Şu kellesi görünüyor. Yılan değil mi? Değilmiş. Adam evde mi?
Taşın arkasında gördüm ama.
Alandayız aslında. Acele etmemize gerek yok. Arkamız gelmese. Tamam, bu da öldü. Ya. Groza var ya, adamı mahvediyor ya. Bunda ne vardı? Abi loot.
Tek kaldı bu arada.
Loot'a gerek yok ama. Bunda şırınga var. Ustadım şırınganı fulle. Bir kişi kaldı. Son bir kişi. Tek başına bu da. İkimizi alırsa helal olsun bu arada. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı da unutmayın bu arada. Daha güzel videolar gelecek zamanla inşallah.
Alana doğru gitmemiz lazım. Gerçi on metre.
Aynen on metre ya.
Aldım.
Bakalım şöyle yapalım. Fulle şırıngan var mı?
Var var, fullledim ben.
Tamam. Bende var fazla. Bu adam aynen yakın oynayalım.
Ayrılmayalım.
İkimize birden bir sprey atamaz herhalde. Bir alan daha versin. Hiç acele etmeye gerek yok. Bilmem öyle bir win aldım.
Ses var sanki ama.
Bir durayım yerimde. Hani headshot yememek için durmuyorum ama. Ben şurada bir dans etsem çıkar mı acaba?
Muhtemelen şu evlerin evlerin oradadır ya.
Hadi bir headshot at bana dostum. Hadi. Hadi bir headshot. Oğlum baksana. <laughs> Adam bana headshot atsın diye elimden geleni yapıyorum.
<laughs>
Oğlum hadi neredesin lan?
Adamı sanki gördüm ama. Şu kayanın orada olabilir.
Marked a location.
Bomba alamadık ya. Ben bomba için gittim adama. Bomba var mı ustayım?
Bomba var, bir tane var. Bıraktım.
Yo yo bana bırakma. Yani hani lazım olursa kullanırız. Alan burada. Bu evler bir alan daha gelsin. Bakalım bu yılan neredeymiş? Arkamız olmasın. Şu şey kontrol edelim mi? Gel ustadım. Gazın arkası.
Arkamızdan çıkar mı ya?
Aynen çıkar vallahi hiç belli olmaz. Yılan bu yılan. Bak bir canı var. Bir. Bir canı var. Bayağı bir canı gitti.
Taşın arkasına gel.
Oraya gelemem. Beni görüyor.
Taşın arkasına.
Buradan gidersem görmez ama herhalde.
Bir dakika sis atıyorum.
Win. İşte bu arkadaşlar. Helal. Sonunda win geldi ya. Allah'a şükür. Abi bu nedir ya?
Aynen.
Sabahtan beri oyuna oyuna win yok. Ya win geleceği zaman zaten belli oluyor ama oyun yani şey oluyor, kendini belli ediyor.